Gidersen yıkılır bu kent Kuşlar da gider Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında Yanlış adresseydik Kimsesizlik belki Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar Biz mi yalnızdık Durmadan yağmur yağardı Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken Gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekle iş diyorum caddelere. Dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs turaklarına. Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapushaneler kalır. Paslı soğuklar, adanı bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimizi alır zandır, ısıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma. Bir ceylan sessizliği olur burada aşkla. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler. Ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde. Menekşeler, nergisler yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesli en kokosu şimdi uzak. Yangınlar anımsatıyor genç ölüleri artık. Bulvar kahvelerinde arabeks bir duman. Sis ve intihar çöküyor bütün bir Bu kentin künyesi bellidir artık. Ve susuşun isyan olur milyon kere. Hiç bilmez miyim? Sokul yanıma sen. Ellerin sımsıcak kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış evler yine. Gidersen Yıkılır bu kent, kuşlar da ölür Bir tufan olurum sustun her yerde Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar da ölür Bir tufan olurum sustun her yerde Bir tufan olurum sustun her yerde Sustun her yerde